Merhaba arkadaşlar. Herkesin her yerde yapabileceği karın kaslarımızla ilgili egzersizler yapacağım. Hazırsanız beraber başlayalım. Önce kısa bir ısınma hareket yapacağım. Daha sonra yerde plank hareketleriyle birlikte karın kası hareketlerime devam edeceğim. Önce ısınma hareketlerim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Solda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Solda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet arkadaşlar, şimdi yerde mat üzerinde sadece plank hareketleriyle karın kası hareketlerime devam ediyorum. Duruş çektim böyle. Şimdi 10'a kadar sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi sola dönüyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aynı hareketi diğer tarafta yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ve şimdi bu pozisyonda yine 10'a kadar sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sağ kolumu yukarı kaldırıyorum. Ve 10'a kadar sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrar. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrar sağ kolumu yukarı kaldırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aynısını diğer tarafta yapacağım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4 ve 5. Ve aynısını sol tarafta yapacağım. Benzer bir hareket. Evet. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Diğer tarafta 1, 2, 3, 4 ve 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, Ve 5. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4 ve 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4 ve 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4 ve 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 1, 2, 3, 4 ve 5. Tekrar yarım plank yapacağım. Kollarımı, dirseklerimi, kol dirseklerimi koydum ve tekrar 10'a kadar sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Tekrar 10'a kadar sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve sol koluma yapacağım. Sağ koluma yapacağım şimdi. Aynı hareketi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Tekrar 10'a kadar sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arkadaşlar, sadece plank hareketleriyle karın kası hareketlerimin nasıl geliştiğini ben çalışarak kendi karın kaslarımda gördüm. Siz de sadece plank ağırlıklı hareketlerle karın kaslarınızı çok rahat geliştirebilir, kilo verebilir, fit bir vücuda sahip olabilirsiniz. Sağlıklı günlerde sporla, sevgiyle görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.